Ya yangın çıkacak, bize de sıçrar. Gel oğlum gel. Ya çabuk bak kardeşim. Çabuk çabuk biraz abi. Acele edin. Abi çabuk ya, gözünü seveyim senin. Sıçrayacak her tarafa gözünü yanlış seveyim.
Çekilin abi, çıkar bir çekil. Burasını bir açabilir miyiz abi? Şuradan alıyoruz abi.
Olur mu öyle bir saçmalık?
Şikayet olacak olmasa
Ya o adam sinapını çıktı olsaydı ne olacaktı?
Ama bitti.
Böyle bir şey var mı yani şimdi?
Öyle yapacak bir şey yok.
Evet, ne oldu? Bütün ailenin yemekleri var. Sonra pardon.
Çocuk kucağına bir baksın.
Ya canım bunun kanunu var, şeyi var. Adamlar
Abi canım
Tabaka galiba abi.
Ne yapsın adam?
Geleceksiniz, görseli arayacaksınız burayı. Yani muhtemelen onlar yandı yani. Siz onu boşu boşuna aramayın.
Adam gitti. Verdik adama gitti. Hem adam bıraktı.
Yani telefon olsun, şeyler olsun.
Her şey bitti.
Ha. on, on iki sene oldu. Diğeri dört yıl.
Önemli olan kasetleri bulmaları yani.
Kasetleri bulsak iyi olacak da. Bak ev ne hale geldi. Kaset mi kaldı burada? Elle şey yapmayın Sercan, daha sıcaktır.
Savcılığa gidiyor. Verilir yani abi. Böyle şey mi olur?
Oğlum be. Sana zahmet, senin eldivenin var.
He? Buydu onun ama yandı.
Yandı mı?
Yok yanmadı. Al sen.
Tamam, al bunun içine sok. Al içine sok.
Yok.
Böyle bir saçmalık var mı ya?
Ee, içerisi yanıyordu, camlar patlamak üzereydi. İtfaiyeye haber verdik. Ondan sonra camlar falan patladı, ev bu şekilde geldi.
Hiçbirini bulamadım. Bütün anıları gitti. Zaten bir anıları kalmıştı. Bir fotoğraf, bir şeyleri.
Ee, bizi bekliyorlar da Çocukların çocuğumuzun flash belleğimizi aradık.
Flash belleği. Düğün yapmıştım ben oğluma, sünnet düğünü. Resimleri mahv. Ondan kalan bütün hatıralar mahv.
Hani öyle bir
Biri on beş, biri üç yaşında, biri de beş buçuk aylık doğdu.
Beş buçuk.
Gerçekten de e, şu zaten görüyorsunuz ev ne biçim, bütün eşyalarımız, bütün her şeyimiz, bütün her şeyimiz gitti. Zaten gördüğünüz gibi. Ama en çok da, en çok da ben oğlumun hatıralarını üzülüyorum. En çok. Çünkü onların ondan kalan sadece bir hatıra vardı.
Gel dedi hemen.